Dostlarım, herkese yeniden merhaba. Bugün Death and Taxes isimli oyun oynuyoruz. Kendisi gördüm, ilgimi çekti. Biraz Paper Please havası var. Ee, ölüm ve vergiler gibi bir çeviri <laughs> yapabiliriz kendisine. Şöyle yeni oyun diyelim. Hı, basit. Tanıtımı aşağı yaparsak tanıtımı geçiyor. Gerek yok. Şöyle izleyelim. Bir tane adam. Adı Kader. Dünya düzeninin bekçisi. Güzel. Ee, büyü yapıyor sanırım şurada. Aynen. Ve limon lazımmış. Evet bak burada eksik. Ve Kader. Evet. Bu arada ses bana fazla geliyor. Kısayım biraz. Yola çıkıyor. Biz bu muyuz? Markete gidiyor. Elinde limon.
Excuse me, sir.
<laughs> Excuse me sir diyor. Ve sinirleniyor Allah Allah. İlginç. O an marketten çıkıyor. Sinirle evine gidiyor. Ee, büyü yapıyor sanırım aynen. Şey gibi, Doktor Strange gibi. <laughs> Bir kafatası. Azrail. Aa biz Azrail'iz sen diyor. Bu benim. Vay şey aklıma Undertale geldi <laughs> bunu görünce. Undertale'deki iskelet. Aa nasıl ama? Sarı kafa sarı kravat. Gözleri de dolar. Şimdi biz madem Azrail'sek şöyle giyinelim. Bu şık. Bu güzel. Yakada da şey var. Evet, ne diyor? Tırpan mıydı? Neydi bunun? Tırpana benzeyen bir şey işte. Hemen ileri diyelim. Bürokratik ahiret başladı mı? Evet, başladı. Bu kader bizi yarattı. Biz Azrail'iz sanırım.
Finally, the new spawn has awoken.
Sonunda yeni doğuma uyandı. Bize doğuma diyor.
What a uh, momentous day.
Önemli bir gün. Seni dünyamıza davet etmekten onur duyuyorum.
I am honored to welcome you into our world.
Doğma.
Spawn.
Doğma no doksan yedi.
Hang on.
Hı, doksan yedinciyiz biz.
I am Fate.
Ben Kader. Dünya düzeni koruyucusuyum.
I am the keeper of world order.
Adam beklersek biraz yavaş konuşuyor. Ama güzel, tok bir sesi var. Neredeyim, bu ne? Ben neyim böyle? Merhaba, tanıştığımıza memnun oldum. Kader. Basit bir doksan yedi olmakla pek ilgilenmiyorum. Kader olabilir mi? Oo, çok iddialı. Ee, neredeyim diyelim.
Straight to the point.
Hemen sade değil mi?
Great.
Fevkalade. Benim ofisimdesin.
You are in my office, here to work as a Grim Reaper.
Azrail olarak çalışmak için buradasın. Biraz böyle şeye benzedi. Ee, neydi o kanalın adı? D MAX'te var ya böyle bir alttan fucking İngilizce üstüne Türkçe konuşma, onun gibi oldu.
Welcome to your new job as an overseer of Cosmopolis City Subdivision four.
Güneş Eyaleti Şarap Bölgesi, Kozmopolis şehri alt bölüm dördüncünü gözetmen olarak yeni işe hoş geldin.
The sun. I know what You are thinking, yes, your assignment is choosing humans who have to die.
Ölmesi gereken insanları seçiyoruz. Basit. Standart. Azrail'in işi. Acaba biz mi öldüreceğiz? Bu arada bu oyunu severseniz e, seri yapabiliriz.
Pretty standard. As it is your first day, try to get to know the system and do not destroy the world, yes?
Eğer gereken ilgi görmezse ben kayıt dışı oynarım bunu. Çünkü gerçekten merak ettim, gördüm. Biraz inceledikten sonra hoşuma gitti.
<laughs> Gallows humor, you see.
Sistemi tanımlamaya çalış. Dünyayı yok etme, tamam mı? Dar ağacı mizahı anlıyor musun?
Yes.
Doğru, evet. Anlaşıldı mı?
Clear?
Tamam, sen ne dersen bunun için ödeme alacak mı? Peki sen ne dersen o diyelim. Patron Güzel.
Delightful. I appreciate solid work ethics, and remember, the fate of the world lies in your hands.
Güzel. Konuşmaları geçelim bir an önce görmek istiyorum. Her zaman uçurumda sağlanıp sonsuz kaos yaratırlar diyor insanlar.
Humans march towards the great dying. We keep humans from falling off.
Biz insana düşmesini engelleriz. Dengeyi kurar ve kaosu kontrol altında tutarız.
We establish the equilibrium and keep the chaos in check.
Bu nedenle eylemlerin sonuçları olacaktır.
For that reason, I will show you your workplace right away.
Nerede çalıştığını?
Follow one more thing.
Beni takip et diyor.
This will be your seven-day evaluation period.
Hmm. yedi gün değerlendirilecekmişiz.
One week to show us what you are made of, Reaper.
Bir hafta verdiğimiz kararları inceleyecek. Bir nevi işte Paper Please gibi yanlış karar verirsek büyük ihtimal cezası olacak bunun. Cep telefonumuz var. En azından telefonum var diyor. Günlük bilim. Derinlemesine genel bakış. Nükleer enerjinin faydaları. Cosmopolis basketbol sezonu final maçında ev sahipliği yapıyor. Ev sahibi seyirciler için arenada tezahürat yapın. Bu ne? Hafta sonu aç diyor. Tamam, şurada kalsın. Buralarda bir şey var mı? Yok. Kurallar. Hı. Şeydeki gibi kurallarımız var tabii ki. Paper Please gibi. Hep onunla karşılaştırıyorum ama ona benziyor zaten. <laughs> Tamam. Bir insan ölecek bugün diyor. Zaten iki tane C V gibi bir şey var önümüzde. Tamam. Şimdi bir insan ölecek diyor. Okey. Öldürelim. Victor Yashin. kırk yedi yaşında güvenlik müfettişi. Victor sınıfın en, üstü, en üstünde mezun oldu ve kariyer basamaklarını hızla tırmanarak yerel bir nükleer santralin baş güvenlik müfettişi oldu. Hali hazırda birkaç hatayı tespit etti ve muhtemel, muhtemelen birçok kazayı önledi. Bu iyi birine benziyor. Şu basketbolcu. Aa, deminki haber. Birini öldürürsek nükleer bir sıkıntı yaşarız. Bunu öldürürsek finali kazanamazlar. Aga, ooo, böyle en baştan şey mi olur ya? Bu kadar önemli karar da verilmez be. Eğer bunu yok edersek nükleer bir sıkıntı yaşayacağız. Bunu yok edersek final maçını kazanamayacak Cosmopolis basketbol sezon final maçında.
Çok <laughs> önemli bir karar. Şimdi basketbol okey de yaşı da daha genç ama. Telefonum sus bakalım. Ee, sınıfın yerel nükleer santralinin baş güvenlik müfettişi oldu. Halihazırda birkaç hatayı tespit etti ve muhtemelen birçok kazayı önledi. Abi bu çok önemli ya. Şimdi bu olmazsa büyük ihtimal nükleer bir sıkıntı yaşayacağız. Gerçi yani basketbol maçı da aga be çok genç. Yapacak bir şey yok. Bu ne be? Tekrar sormasın. Onaylıyorum. Oo, müzeye bak. <laughs> Yolla. Evet. Ya biraz genç bir adam öldürdük ama yapacak bir şey yok, ne yapalım. Bu ne? Aa. Vay be. Burada bir adam var. Selam. Kapalı. Burada bir temizlikçi var. Burada bunlar kim? Buralar kapalı. Anladım. Bura ne?
What ho, customer! Welcome to Quartermaster Mortimer's Plunder Emporium. As ye may guess, I am Mortimer, the famous, nay, in you jest. I once scoured sea and land, alleviating merchantmen from the burden of excess.
Seni daha önce duymadım dedim. Birazcık kendinden bahsediyor.
Mehaps the wares of me and browse at your will.
Ürün satıyor. Bu ne? Bu sigara gibi bir şey. Giyim diyor. Giyime katkı yapıyor herhalde. Kalın, kaba, pürüzsüz. Ha, paramız var ve bunları alıyoruz. Okey. Bu ne? Ayna mı? Yeraltı dünyası uçsuz bucaksız derinliklerine bakan bir ayna. Her şeyi yansıtır. Çoğunlukla seni <laughs> kafamızı görüyorum. Ha. Okey. Takvim. Tamam. Dayı bizim ne gibi ihtiyacımız olacak ki? Biz zaten şeyiz. Azrail'iz yani. En üstte de bu. Ha, bunun ofisi var. Tamam. Herhalde günü burada sonlandıracağız.
Oh, the new Deathspawn. Welcome. How was your first day?
İyi diyelim. Yani.
Great. We are counting on your day.
Okey.
Remember, I see exactly one person perished today, as tasked.
Görevi gereği bugün tam olarak bir kişinin öldüğünü görüyorum. En iyi seçim buldun mu?
Did you figure out the best choice?
Buldum diyelim.
To be honest, I gave a simple one to begin with.
Dürüst olmak gerekirse başlangıç olarak basit bir tane. Basit mi? En zoruydu be.
There was no best choice.
En iyi seçenek yoktu. Bazen seçeneklerin hepsi iyi değiller. En azından herkes için.
Sometimes such is the unfortunate, indisputable, incontrovertible. Keep your eye on the letter for future guidelines.
Ben her şeyi hazırım diyelim. Boş muhabbet dönmesin.
A new day awaits.
Okey. Yeni bir gün bizi bekliyor diyor.
Off you go now.
Çok boş muhabbete girmeyelim. <laughs> Bir an önce işimize odaklanalım. Sonuçta amacımız evet kötü. Sonuçta insan öldürüyoruz. Pek iyi sayılmaz ama ne yapalım? Denge. Dengeyi kurmak lazım.
Şimdi <laughs> dün verdiğimiz kararın sonucu. Kara haber. Ay karga haber pardon. <laughs> K'yi görünce kendim uydurdum. <laughs> Umut vadeden genç atlet son maçın ardından otobüs araba otobüs otobüs araba mı? Kazasında hayatını kaybetti. Çeviri sıkıntısı olmuş. Doktorlar ölü bir sporcunun vücudunda bilinmeyen enzim bileşenleri buldu. Aktif örnekler yeni tıbbi alanlara yol açabilir. Hmm, ölmesi bir şeye yaramış. Don tabakasında serbest kalmayı bekleyen aktif olmayan bir hastalık bakterisi keşfedildi mi? Allah Allah, çok ilginç. Çok ilginç. Çocuk öldü be. Yazık oldu. Bugünün görevi. Mühendislik veya endüstriyel geçmişi olan bir insan ölmek zorunda. Şu şurada kalsın da mühendislik ve endüstriyel mi? Arkeolog mühendislik değil değil mi? Değil. Ejero. Ejiro. Bugünlerde soğuk bölgelerde kazı çalışması düzenliyor. Don tabakası efsanevi devasa hamsterlar çağından kalma eserler bulma umuduyla kazıyor. Bak burada onunla ilgili haber vardı. Abi hastalık şimdi bu kazacak, hastalık gelecek. Benim bunu öldürmem lazım. <laughs> Ama bir insan ölmek zorunda. Ya iki kişi öldürebiliyor muyum acaba? Onu bilmiyorum bak. Mühendislik. Bu ölmek zorunda diyor. Enerji üretimi ve daha verimli hale gelmesini deneysel yollarını bulmaya çalışıyor. Ayrıca uçurtma uçurtmayı ve köpeğiyle oynamayı seviyor. Aga be. Böyle detaylar <laughs> vermeyeyim be. Zor oluyor. Ee, inşaat gözetmeni. Gözü olan mimar. İlginç. Gözü olmayan mimar da var. İnşaat herhangi bir gelişmiş uygarlığın can damarıdır. Ufukta ve yayılmış gökdelenler gerçekten muhteşem bir... Bu ne be? Ee, bu, bunu pek anlamadım da bu yaşasın. Bununla bir, pek bir işimiz yok. Şimdi bu ikisi zor bir karar. Bu arkeolog endüstriye de giriyor mu girmiyor mu bilmiyorum. Ama bunu öldürmezsek e, büyük ihtimal bakteri falan çıkartacak ortaya. Adam da diyor ki bizim görevimiz bunları dengelemek. Bu endüstriyle giriyor mu işte onu bilmiyorum. Arkeolog endüstriyel bir iş değil gibi diyebiliyorum. Ama mühendis ölsün diyor ama gerek var mı ki ya? Bir hata yapsak ne olur acaba? Deneyelim. Ölsün bu da yaşasın. Ee, bu yoksa dünyanın başını belaya sokacak. Bakalım ne diyecek. Bakalım ne diyecek.
Grim, how was the second day on the job?
Ee, güzel.
Good. So, did you follow the rules properly?
Neredeyse. Çünkü arkeolog endüstriyel mi bilmiyorum.
Okay. By the looks of it, you did fine. So, continue the good work and do not let tough choices get you down.
Okey. Sıkıntı yok.
Great indeed. We could use more spawns with your attitude.
Okey.
Rest well.
Peki ben şeyi anlamadım. Şimdi bize şey verdi. Ee, adı neydi? Aşağıda bir market var. Paramız yok. Acaba orada bir seçenek vardı. Para seçeneği.
Jolly Roger! Again ye honor me tiny abode with your visit.
Acaba birinci haftadan sonra mı verecek parayı? Paramız yok. Acaba sormadık diye mi paramız var mı diye. Aga be, keşke sorsaydım. Acaba isteyebiliyor muyum? Aga bir para. <laughs> Bedavaya adam öldürüyoruz arkadaş. Para buralara gelmiyor değil mi? Alamayacağız o zaman o şeyleri. Rüzgar türbin tasarımı benzersiz. Tamam. Boş haber. Adam ölmüş. Yani bir hamsterın dişine girmiş ölmüş. Sıkıntı yok. İki insan ölecek diyor. Okey tamam. İki tane insan öldürürüz. Ama zorunda diyor. Üç tane de öldürebiliriz herhalde. İki insan kesin öldür de gerisini ne yaparsan yap mı demek istiyor yoksa iki tane insan öldür. Gerisine karışma mı diyor acaba? Anlamadım. Orayı anlamadım işte. Ee, hobi olarak tamam. Şimdi bu adam ailesi var. Savaş gazisi. Mutlu bir evliliği, beş çocuğu var maşallah. Bu adam yaşasın ya. Beş çocuk nasıl bakacak yoksa karısı? Ee, masaüstü rol yapma oyunu <laughs> konuşamadım bir anda. Bu böceklerden korkan bir öğretmen ve oyun oynamayı çok seviyormuş, rol yapma oyunlarını. Allah hocam sen bir kal. Daha kötüsünü bulmazsak öleceksin. Komedyen üzgün kişi. Aga be, üzgün müsün? Bildiğimiz sıradan bir insan çok iç, çok iç geçirir ve genellikle huysuzdur. Veya bir köşede sessizce oturur. Hmm. Bu ölüme yakın. Bu ölüme yakın. Yaşı da ileri zaten. <laughs> kırk yılı aşkın bir süre siyasetin içinde. Ve bu süreçte hükümetin emlak piyasasına çok çalıştı. Bir dizi rüşvet aldığına. O dayı sen öldün. Seni hiç oraya koymuyor. Madem rüşvetçisin güle güle. İlkini aldık. Şunlarda kararsızım. Büyük ihtimal komedyeni öldüreceğim. Tasarımcı, müzik köpek, içki. Bir kişi hayatına başka ne bekler ki? Olaf. <laughs> Olaf. Karlar ülkesindeki e, kardan adam geldi aklıma. Tadını çıkaran bir ayrıca popüler. What What'ta beş saniye videolar çekmeyen keyif alıyor. Aga. Aga. Basayım mı? <laughs> Tik What What'ta <laughs> video çekiyormuş. Basayım mı? <laughs> Yok yaşasın ya. Yazık yaşasın. Şimdi sen de yaşa dayı. Uf az kalsın ölüme basıyorum. Ee, öğretmen de yaşasın. Kimseye bir zarar yok. Hem de yirmi altı yaşında. Vallahi komedyen misin? Üzgün müsün? Seni bu hayattan kurtarayım be. Allah. Başka kötü niyetim yok yani. Mutsuz yaşayacağını.
Mutluluğu öğrenemeyeceği kesin. Bari şey yapalım yani. Şuna bir sorayım ya. Para versin bana. Herhalde bir haftadan sonra verecek.
Grim, my latest spawn.
Ee,
Three days you have been with us. How do you feel?
mükemmel. Bak ilk başta zorlanıyorduk karar vermekte. Şimdi böyle <laughs> eğlenceli gelmeye başladı. Değişik. Üç aşağı. Yo, şu güzel.
Excellent.
Harika.
That is what I hoped to hear.
Doymayı ummuş şey bu diyor.
Now, let me take a look at the files you sent in today. Right.
At bakalım.
Everything looks to be in order. You have followed the rules and marked the correct...
Okey.
Oh, thank you for reminding me, Lady Portington.
He, aa.
Okay, Grim, about your payment, which I may have forgotten about earlier.
Para ver. Bak vermedim diyor. Gördün mü? Para mı almam gerekiyor?
Yes, an unfortunate... Uh, worry not. You will be getting back pay for the missing days. The contract stipulates that every death gets a fair. Marking profiles correctly is the most important task.
Güzel para verecek bak. Şimdi aklına gelmiş.
If you mark more or less than necessary, you will not get your errors in secondary tasks will reduce the total, even if the primary task is.
Ha, gerekenden fazla veya az işaretlersen ödeme almayacaksınız. Aa, bak gördün mü? Yani iki diyormuş, iki tane öldürmemiz lazım. Anladım.
There really is not much else to say. You may leave.
Okey. Bir gün daha ilerleyelim.
See you tomorrow.
Ondan sonra videomuzu sonlandırırız ve sizlerin kararına göre devam edip etmeyeceğimize karar veririz. Ama ben bu oyunu oynarım. Sonuna kadar giderim yani. Şeyde. Bu arada para aldık ama gidelim bakalım. Paramız varken harcayalım değil mi? Ne yapacağız?
Prepare for a perilous adventure on the ocean of quality merchandising.
Her gün değişiyor bunlar, güzel. Keşke bu oyunu önceden <laughs> görseydim. Çok hoşuma gitti. Yani başlarda çok zor geliyor hani seçim verme iki iki gün filan. Şimdilerde böyle tık tık öldür gitsin mantığı. <laughs> Sonbahar gelir. Bu zarif görünüm yılın en kasvetli zamanında kutlamalar için giyilmek üzere tasarlanmıştır. Yani boş bir şeymiş. Re, ne? Rezonatör. Ahiretten geçen hızlanmış elektromanyetik dalgaları. Ee, bu ne bilmiyorum. Müzik aleti herhalde. Bu da şey, stres çarkı. Ee, boş şeyler var ya. Belki ileride görev için bir şey almamız gerekir. O zaman bir şey alırız. Şimdi harcamayalım paramızı. Bir gün daha gidelim. Ondan sonra e, videomuzu sonlandırırız. E, şeye gidiyorduk değil mi? Ofise gidiyorduk. Beni aç. Aa, şu paraları alayım da. Ne yapacağım bu paraları ben? Aa, bir şeyler çıkıyor üstünden. Aa. Bunun bir olayı mı var acaba? Şuraya dizeyim mi? Şöyle baktıkça içimiz açılsın.
Heh, şurada dursun. Pilotun ustaca çabaları sayesinde uçak kazası... Bu ne be? He, tamam. <laughs> Herkes hayatta kaldı. Bunlar ne yapıyor lan? Çok ilginç, korktum. Tamam. Öğretmen için deve kuşlarının olduğu acayip bir kaza sakatlandı. Biz öğretmeni mi öldürdük ya? He, işaretlesek ölecek değil. Dünyanın en yaşlı insanı hala hayat dolu. <laughs> Öldüreceğiz şimdi. <laughs> Aga be. Adam haber oluyor, ertesi gün ölüyor. <laughs> Üç insan öldür diye. Tamam, şöyle kalsın. Tamam ya, bu ne? Tamam, daha yapmayın hadi. Tamam, oho, bu ne? Dünyanın en uzun yaşayan insanı. Haber oldun. Bak, göz önünde olmak kötüdür, tamam mı? Göz önünde olursan ölürsün. Yani. Emekli. Devlet, devlete de <laughs> yük. Şaka şaka şaka. Tamam, bu, bu düşünebiliriz. Üç kişi ölecek ya, şimdi bunlara bakacağız. Elbette gençleri yaşatmak daha önemli ama yani sen de haber oldun şimdi. Öl ki diğerlerine ders olsun. Bu hemşireymiş bak. Ne diyor? Göçmen bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya gelen Ket'inin çok iyi yere gelmeleri bekleniyordu. Ama asla doktor olamadı. Olsun, hemşire olmuş. O da iyi. Ee, uzun saatler çalışıyor. Kendisi işini sevdiği hatırlatmaya çalışıyor. Poposuna yanlışlıkla dokunan yaşlı hastaların yanında iğnelere karşı nazik değil. Nazik değil. Ya, olsun. Sıkıntı yok. <laughs> Yapmasınlar. İşte olmadığı zamanlar küçük stüdyo dairesinde uzanıyor. Çamaşır yıkıyor, uyuyor ve hazır yemek. Ölüm. Seni izliyorum. Bu profili. Devamı? Aga bu, devamı nerede? Aa. Seni izliyorum. Adam bizle konuşuyor. Ölüm. Seni ya kadın konuşuyor ya adam. Yani şey, başımızdaki ya da bu kadın değil, adamın şeyi. Ama göremiyorum ki. Ama görünmüyor ki ya. Bu ölecek herhalde. Ya da yaşayacak, bilmiyorum. Üstüne gelince de açıklaması yazmıyor ki. Oho. <laughs> Bu da emekli. üç çocuk büyüttü ve yedi torun yetiştirdi. Yine de beş yıl öncesine kadar tercih ettiği cinsel yönelimi kabul edene kadar hiçbir zaman öyle mutlu hissetmemişti. Ailesi de çok destek oldu. Ya yetmiş beş yaşındasın dayı. Sen de şu yaşlı kategorisine gel. Din işleri subayı. Oscar savaşta ve savaş dışında olan askerlere moral ve hatta yeri geldi psikolojik destek verebilmek için silahlı kuvvetlere katıldı. Asker, yaralı askere yardım sağlayarak geçiyor. Oscar yakın zamanda savaş alanına bir yavru köpek sahiplendi. Dayı yaşa. Yaşa sen. Sen hiç tartışmaya gerek yok. üç kişi ölecek. Şu an elimde dört kişi var. Efsanevi gitarist.
Ne kadar teknikse o kadar iyi. Parmakları gitar telleri çok hızlı seçiyor ve kaydırıyor ki çoğu kamera yetişemiyor bile. Sanata can vermiş. Üç insan da bunlar zaten. Ama bu yaş... Aa, tüh. Bu yaşayacaktı herhalde ya. What the fuck ya. Bunu işaretledim yanlışlıkla yaşa diye. Aga. Yapma be. Acaba bir daha değiştirebiliyor muyum? Dönüşü yok diyor. Neyse. Neyse neyse. Ee, bunu öldür diye olabilir çünkü bir zararı yok kimseye. Yaşasın diye de olabilir. Neyse ölsün hadi. Bakalım başımıza ne gelecek. Şu amca da o kadar yaşamış ama yapacak bir şey yok. Gençlere yol versin. Bakalım başımıza ne gelecek. Büyük ihtimal hata yaptık. Silmek için bir alet almamız gerekiyormuş. Ee, adam bizim için verdiği kararı görelim. <laughs> Sonra videomuzu sonlandıralım. Büyük ihtimal hata yaptık.
Grim, there you are. Let us begin.
Hadi acele edelim diyor. Edelim.
All the profiles are here. Just. Although you made an error with my test note, I do not fully understand what you are planning to do with these small.
Bak öldürme demiş. Biz öldürdük. Bilmiyorduk ama.
Anyway, I am quite busy tonight, so you can go.
Pardon, pardon. Ama devamı göremedik.
Until tomorrow, Grim.
Çeviri hatası. Ne yapalım dayı? Dayı ne yapalım be? Öldürme demiş. Öldürdük. Aga be. Biz de öldürmeye de şey değildik zaten. Aklıma geldi aslında. Öldürme gibi seç.
What ho! How can me humble and not at all adventurous self assist you today?
Bu ne? Oyuncak. Tuhaf benekler bu cam kürenin içinde rahatsız edici bir şekilde dönüyor. Sonra ayırt etmek çok zor. Figürler duruyor. Her şey sürekli bir başkasının halindeymiş gibi görünüyor. bin sekiz yüz mü? Vay be. Çok para. <laughs> Evet dostlar, burada kalalım. Eğer videoyu beğendiyseniz e, seri halinde oynarız. Beğenmediyseniz de ben kayıt dışı oynarım. O yirmi dakika olmuş bile. Hepinize izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Farklı serilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.